İzmir Büyükşehir Belediyesi Eşrefpaşa Hastanesi ve Tire Belediyesi'nin ortaklaşa hayata geçirdiği evde bakım uygulamasıyla yatağa bağımlı ve sağlık problemi olan vatandaşlar evden çıkmadan sağlık hizmetlerine ulaşıyor.
Evden çıkmakta, hastaneye ulaşmakta zorluk çeken bu hasta grubu için, yani tüm yatalak hastalarımız için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Tire Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi Eşrefpaşa Hastanesi'nin birlikte yürüttüğü proje kapsamında evde bakım hizmetlerinin uzman ekibi vatandaşlara ücretsiz sağlık hizmeti sunmaya devam ediyor.
Sağlık sorunları nedeniyle evden çıkmakta, hastaneye ulaşmakta zorluk çeken tüm hastaların yardımına koşuyoruz. Yara bakımlarını yapıyoruz ve hatta doktor muayenesi, reçete yazımı, kan alma ve tahlilleri, idrar sondası takılması, mama raporu, bez raporu, ilaç raporu çıkarılması ve hatta gerektiğinde psikologumuz vasıtasıyla psikolojik danışmanlık, fizyoterapist vasıtasıyla fizyoterapi ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlıyoruz.
Eşrefpaşa Hastanesi Evde Bakım Birimi Tire Şubesi uzman kadrosu ile yatalak hastalara yara bakımı, pansuman, muayene, evde kan alma, reçete yazma, bez raporu, mama raporu, ilaç raporu ve diş tedavisi gibi sağlık hizmetlerini ücretsiz olarak veriyor. Ayrıca uzman doktorun hastalara uygun gördüğü durumlarda psikolog desteği ve fizik tedavi sağlık hizmeti de sağlanıyor. Evde bakım hizmetinden faydalanmak isteyen vatandaşlar hafta içi 8 ile 16 saatleri arasında Alo 153 iletişim hattından detaylı bilgi alarak kayıtlarını yaptırabiliyorlar.
Maddi durumu hiç fark etmeksizin ücretsiz bir şekilde bu hizmeti tüm vatandaşlarımıza sunmaktayız. Gerek merkezde gerek köylerimizde ihtiyacı olan hastalarımızın tek yapması gereken şey 153 numaralı hat üzerinden bize ulaşmaları.